Merhaba gençler, bugün size bilgisayarda nasıl PUBG Mobile oynanır, 120 FPS'e nasıl alınır bunları göstereceğim hızlıca, en basit şekilde, öyle uzatma uzatma yok. Az önce zaten çektim, mikrofon <laughs> kapalıymış, şimdi en baştan çekeceğim. İlk önce nasıl indireceğinizi gösteriyorum bilmeyenler için. Game Loop yazıyoruz 2O ile, böyle ilk linke veya ikinci linke giriyorsunuz. Şurada download tuşuna ya da indirme, şuradan girerseniz Türkçe oluyor. Şuradan indirme tuşuna basıyorsunuz. İndikten sonra kuruyorsunuz. Kurduktan sonra karşınıza şu gördüğünüz sayfa çıkıyor. Bir saniye. Bu sayfa çıkıyor. Bu gördüğünüz sayfa, üyelik girişi yapmanıza gerek yok. Buradan PUBG'yi direkt indire basıyorsunuz. İndiriyor, aç diyorsunuz ve açılıyor. Açıldıktan sonra burada hiçbir işlem yapmıyorsunuz. Yukarıda gördüğünüz şu geri tuşundan şöyle geri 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 yapıyorsunuz. Oyundan çıkıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya. Şimdi burada ne yapacağız? Önce şöyle geliyorsunuz. Şu ayarlarımızı yapalım. Buradan geliyorsunuz. Buradaki ayarlar çok önemli değil. Ellemenize gerek yok. Motor ayarlarından benim ayarlarımı yapın geçin. Çok bir detay vermeye gerek yok. Bunu otomatik de yapabilirsiniz. Bilgisayarınızın gücü varsa DirectX yapın geçin. Şuradan aşağıdan kenar yumuşatma, eğer bilgisayarınızın gücü yoksa kapatın. Belleği 8000 seçin. İşlemciyi ellemenize gerek yok. Çözünürlüğünüz 1920'ye 1080. İnsanlar kalın olsun istiyorsanız daha düşüklerini seçebilirsiniz veya 2K ise bunu seçebilirsiniz. Ekran DPI standart, mikrofonlarınızı, kulaklığınızı seçin. Buradan da Direct Sound yapın ki sesi düzgün duyun. Üsttekini seçerseniz bulanık duyarsınız. Model ayarlarından özelleştirmeyi seçiyoruz. Bu önemli de bir detay. Şuradan ortak model özelleştirmeyi seçiyoruz. Sol tarafa SAMSUNG, sağ tarafa büyük harflerle açıklama kısmında yazıyor olacak bunlar. SM-X910 yazıyoruz. Okeyliyoruz. Sonrasında oyun ayarlarından da bilgisayarınızın gücü eğer yüksek değilse HD oynayın. Ben 2K'da oynuyorum. Buradan ne seçtiğinizin hiçbir önemi yok. Akıcı da seçseniz, HD de seçseniz, 90 da seçseniz, 60 da seçseniz bir boka değil yaramıyor. Siz yine de HD 90 ya da akıcı 90 seçin. Onaylayın geçin. Sonrasında bu kısma geldik tekrardan. Az önce nasıl gelmiştik buraya? Oyuna girmiştik. Geri geri yapmıştık. Girdik buraya. Şu gördüğünüz üçüncü sizde olmayacak. Ne yapacaksınız? Buradayken F9'a basıyorsunuz. Bir sürü şey açıldı, gördünüz mü? Burada tarayıcı kısmına gireceğiz. Tarayıcı kısmına girdikten sonra normal bir Google gibi çalışıyor burası. Yukarıya S, bakın ES dosya yazıyorsunuz, tamam mı? Burada en üstte çıkan linke giriyorsunuz. Merak etmeyin, bunu Game Loop'un içine indiriyor. Yani Game Loop bir telefon arkadaşlar aslında. Bilgisayarınızda çalışan bir Android telefon gibi düşünün. Şuraya basıyorsunuz, indiriyorsunuz. İndirdikten sonra şu yukarıyı bildirim ekranını bakın nereden tutarsanız oradan iner. Yanlış, ha evet. Bildiğiniz telefonda gibi tutup indiriyorsunuz, aşağı kaydırıyorsunuz mouse'unuzla. Buradan uygulamanın S file yazacak sizde, bende yazmıyor. Tıklayacaksınız. Sağ altta ileri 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 yapıp kuracaksınız. Kurduktan sonra evet buradan yine geri yapıp Google'ı kapatıyoruz. Bakın gördünüz mü? ES dosya yöneticisi geldi. Şimdi ne yapmanız lazım? Tekrar tarayıcıya giriyorsunuz. Açıklama kısmında verdiğim bir link var. Oradan şöyle Active Save link, buna basacaksınız. Sonra bundan sonra bir sayfa daha açılıyor. Şöyle buradan bir daha bastığınızda bu inecek. Şimdi ne yapacağız? Bunları kapatın veya kapatmayabilirsiniz.
Yine geldik buraya. Şimdi bu işlemi yapmadan önce şöyle anlatacağım size. Yukarıdaki ayarları yaptık. Her şeyi yaptık. Bu uygulamaya girdik arkadaşlar. Bu uygulama ne? Hemen size anlatıyorum. Şuradan dahili depolamaya giriyorsunuz. Buradan download yani indirmeler. En önemli kısım bu bak. Onları başardıysanız tek ayarımız bu kaldı. Download yani indirmelere giriyorsunuz. Active Save dediğimiz şu indirdiğimiz dosyaya basılı tutuyorsunuz mouse'un sol tıkıyla. Telefonda gibi yani parmağınızla basar gibi. Tıklamıyorsunuz, basılı tutuyorsunuz. Kopyalamıyorsunuz, kes yapacaksınız. Buradan kes tuşuna basıyoruz. Bu dosyayı kapatıp tekrar başa geliyoruz. Dahili depolama. Burayı siz tıklarken kaçırırsanız geri sarar, tekrar tekrar izlersiniz. Bu sayfaya tekrar geldik. Android, şuradan data, datadan sonra Tencent, şuradan Files, UE Game, Shadow, Shadow, Save it, Save it yani. Buradan da Save Games, kayıtlı oyunlara giriyorsunuz. En alta geldiğinizde zaten böyle bu dosyaları göreceksiniz. Burası daha da bir yere gitmiyorsunuz. Sol alttaki yapıştır tuşuna basıyorsunuz. Tümünü uygula, üzerine yaz. Bitti. Buradan geri geri yapıp çıkıyorsunuz ve PUBG'yi açıyorsunuz. PUBG açılsın, geliyorum. Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bu arada ufak bir detay vereceğim. Eğer normalde oyununuz yüklüyse oyun ayarlarınız bozuluyor. Bazı işte hangisi bozuluyordu? Bu tırmanma ayarı falan bozuluyor. Eğer zaten ilk defa indirdiyseniz ayarlarınızı yapıp öyle başlarsınız. Önceden ayarlarınız varsa bir ayarlarınıza bakın. Hemen bir başlayalım. Lobiye gitsin. Bu arada şu sağ üstte gördüğünüz küpe basarsanız 3 boyutlu küpe, kare yazını göster derseniz sol üstte kare yazınız açılır. Şu an 120 FPS oldu zaten ama oyun içerisinde de göstereyim size. Lobiye bir girsin. Lobideki 120 FPS'i de görün. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani çok detaylı o 15 dakikalık videolara gerek yok. Bu kadar kısa bir şekilde halledebilirsiniz. Kaç dakika olmuş? 5 dakika. 1,5-2 dakikada sohbet ettik zaten. YouTube kısmını da kestiysek aradaki zaten etti size kaç? 4,5 dakika. Bakın sol üstte 120 FPS. Şuradan ayarlardan da göstereyim. Grafiklere geldiğinizde renkli, şu üst kısmın hiçbir önemi yok. Şu kısımda da nerede? Ne gitti lan? Şurada bir yerde de FPS yazıyordu normalde de. Kaçmış gitmiş. Çok önemi yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. 120 FPS HDR yüksek, sol alta bakın Ultra HD, sol üstte de 120 FPS. Bu ayarlar bu kadar. Millet size 500 dakika bir şeyler anlatıyor. Uğraşmanıza gerek yok. Hayırlı olsun. Bilgisayar modunda PUBG'nizi oynayabilirsiniz. Aşağıdaki TikTok linkinde ve Kick linkinde PUBG yayınları da yapmaya başladım. Valorant oynuyorum genelde. İsterseniz gelip bir selam verebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.